Rize'de buzul tırmanışı yapan sekiz kişilik Ukraynalı dağcı grubu kaza geçirdi. Dağcılardan ikisi kayalıklardan aşağı yuvarlandı. Yaralanan iki dağcı için AFAD ve sağlık ekipleri seferber oldu.
Metrelerce yüksekten düştüler, mahsur kaldıkları yerden otuz üç saat sonra kurtarıldılar. Rize Çamlıhemşin'deki Kaçkar Dağları'nda buzul tırmanışı yapan Ukraynalı turistler kaza geçirdi. Buz üzerinde kayan iki dağcı kayalık alana düştü. Dağcılardan birinin ayağı, diğerinin de omzu kırıldı. Telefonların çekmediği bölgede mahsur kalan dağcılar için gruptaki diğer arkadaşları harekete geçti. Yaylalara inen dağcılar AFAD ve sağlık ekiplerinden yardım istedi. Önce yaralı dağcıların yeri belirlendi. Sarp kayalıkların arasında kalan iki Ukraynalı için ekipler seferber oldu. Uzun uğraşların ardından ekipler yaralı dağcılara ulaştı. beş kilometre boyunca sedyede taşınan ikili yaylaya ulaştırıldı. Ambulanslarla hastaneye sevk edilen Ukraynalı dağcılar düşüşlerinden otuz üç saat sonra tedavi altına alınmış oldu. İkilinin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi.